Güzel olmuş şöyle. Desen çalışmamızın sonuna geldik. Böyle desenlerimiz oluştu. Bunu nasıl çerçeveleyeceğiz? Bunu anlatıyorum. Desenimizi bir beyaz kağıda şöyle ortalayıp piritle yapıştıracağız. Şu hazır olarak duracak. Şuraya Ahmet Kayra yazısı düz. Bunun daha süslü, daha özenli olmasını istiyorum. Hatta imzanız olsa daha güzel olur. Kareli kağıttan kenarlarında 3 kare boşluk kalacak şekilde bir şablon oluşturuyorsunuz. Şöyle. Bu şablonu evde kalan mesela boş takvim olabilir. Eski rahat kesilebilecek bir karton parçası olabilir. Kartonun üzerine piritleyip kartonun üzerine basacağım. Düzgün bir şekilde koyup yapıştıktan sonra bunu keseceğim. Bu benim cetvelim olacak. Şablonum olacak yani. Sonra renkli bir mukavva, çerçeve olacak renkli bir mukavvanın üzerine şunun renkli bir mukavva olduğunu varsayıyorum. Şu sınıf defteri daha uygun onu göstermek için. Şunun renkli mukavva olduğunu varsayıyorum. Üzerine bu kartondan şablonu koyacağım. Dikkatlice böyle şablonu buraya kalemle aktaracağım. Aktardıktan sonra bunu çerçeve olarak keseceğim. Çerçeve olarak kestikten sonra bir sonraki şu poşet dosyayı alacağım. Bunun üzerinde artık karton var. Bir tarafını, kartonun renkli olmayan tarafını piritleyip poşet dosyanın üzerine getirip yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra yine kenarı sadece dış çerçevesini keseceğim. Şu orta taraf benim cam gibi duracak. Sonra poşet dosyayı ikiye ayırın önce. Diğer sayfasını saklayın, sonra kullanırsınız. Artık bir çerçevem hazır. Şöyle hayal edelim. Bu artık renkli ve ortasında cam gibi bir yüzey var. Poşet dosya arka tarafa bakıyor. Şurası parlak karton görünüyor. Poşet dosyanın olduğu tarafa yine pirit sürüp desenim hazır. Üzerine getireceğim. Bunu ortalayıp basacağım. Yapışacak. Dış tarafını kesince çerçevem oluşmuş olacak. Şimdi çerçeve ayakta tutmak için mukavvadan şöyle yine önce kareli kağıttan bir şablon çıkarırsınız. Mukavvadan şöyle kenarı üçgen bir destek parçası oluşturuyorsunuz. Şurayı katlıyorsunuz. Bu çerçeveyi şöyle dik tutmak için zaten anlamışsınızdır. Piritle buraya çerçevenin arkasına tam ortasına yapıştırdığımızda bunu açtığımız zaman dik durabilecek çerçevemiz masamız. Köşeleri daha sert mukavvadan yapılmış. Şeffaf plastik ön tarafında.